Raiden, have you been day drinking?
Derim ona hadi Barbie, hadi Barbie, benim Barbie'm esmer mavi, esmer mavi. Chanel giyer ya Armani, ya Armani. Kendall Jenner like her body, like her body. Gideceğim ya Las Vegas ya da Bali. İçeceğim black label ya Campari. Çizeceğim seni Van Gogh ya da Dali. Sileceğim tabi Barbie bu hayali. Tabi Barbie seni sevdiğimi biliyorsun. Hadi hadi beni ektiğini biliyordum. Rari rari en sevdiğime biniyorsun. Hani hani beni sevdiğinden ölüyordun. Kaçacağız, hazırlanın, bu bir taktik. İçeceğim olacağız hiperaktif. Hiç sevmedim bu ortamı, çok romantik. Romalılar bu dönemde skolastik. Sikeyim keneviri, çok acı çektim. Nereden bileyim bu malı, ucuz diye ektim. Eğer beni sorarlarsa sonrasında tektim. Barbie bayıldı dediler, budur benim etkim. Arnavutluk güzeli, bil ki seni üzerim. Ibiza'ya gideceksek hani benim düzenim. Harbi Madrid üzeri noktasında süzerim. Ölü Lozan yazdı bunu, carpe diem güzelim. Derim ona hadi Barbie, hadi Barbie, benim Barbie'm esmer mavi, esmer mavi. Chanel giyer ya Armani, ya Armani. Kendall Jenner like her body, like her body. Gideceğim ya Las Vegas ya da Bali. İçeceğim black label ya Campari. Çizeceğim seni Van Gogh ya da Dali. Sileceğim tabi Barbie bu hayali. Derim ona hadi Barbie, hadi Barbie, benim Barbie'm esmer mavi, esmer mavi. Chanel giyer ya Armani, ya Armani. Kendall Jenner like her body, like her body. Gideceğim ya Las Vegas ya da Bali. İçeceğim black label ya Campari. Çizeceğim seni Van Gogh ya da Dali. Sileceğim tabi Barbie bu hayali.